Seren Serengil sessizliğini bozdu. Seren Serengil'in evinde çalışan yabancı uyruklu yardımcısı virüs taşıyorsunuz diyerek darp edilip ormana atıldığını iddia etti. Bomba etkisi yaratan bu haberle ilgili yardımcı kadın suç duyurusunda bulunurken Seren Serengil sosyal medya hesabından yaptığı açıklama ile iddiaların kurgu olduğunu söyledi. Hala kötülük ve iftiralarına devam eden grubun kurgulamış olduğu bir olaydır açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.